Herkese günaydın. Of, bugün günlerden cuma arkadaşlar. Annem Ordu'dan geldi. 20 günden fazladır görmüyorum onu. O yüzden mecburen gideceğim. Bir saat kalıp hemen eve geleceğim. Aslında hiç gitmek istemiyorum. Dışarıya çıkmak istemiyorum. Malum biliyorsunuz ki. Of, tel tokalarım da içeride kaldı ya. Şimdi arkadaşlar gündemimizdeki olayı biliyorsunuz artık, koronavirüsü. Elimizden geldiğince tedbir almaya çalışıyoruz. Ama bir laf vardır ya, tedbiri bizden takdiri Allah'tan diye. Eğer gelecekse başımıza kaçışı yok ama tedbirimizi alabildiğince almaya çalışıyoruz. Şimdi benim oturduğum semtte ilk ölen kişi vardı ya koronadan. İlk ölen kişi bizim buradan arkadaşlar. Benim oturduğum semt maalesef ki. Ve buradan 4 kişiyi de karantina altına aldılar. Haberlerde görmüşsünüzdür zaten. O yüzden biraz korkuyorum. Çünkü oturduğum mahalleye kadar bu durum geldiği için biraz korkmaya başladım. Ama kesinlikle panik yapmıyorum. Dediğim gibi tedbir bizden, takdir Allah'tan. Ama şimdi ilk ölen kişi buradan. 4 kişi de karantina altına alındı. Bilmiyorum yani, gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Enerjim düştü. Ne yapacağım bilmiyorum. Devamlı evde sirkeli su yapıyorum. Devamlı sirkeli suyla bir yerleri silmeye çalışıyorum. Mert işte kiloluk dezenfektan falan aldı, bulmuş bir yerden. Allah'ım bilmiyorum. Allah herkese sabır versin gerçekten. En yakın zamanda şifasını versin inşallah. Bir saniye, annem arıyor. Ay, vallahi var ya. Ne dediğimi de unuttum. Annemle konuştum da istiyorsan gelme dedi ama bir gideyim göreyim. Ayıp olur. Özledim hem de. Bir de bir şeyler getirdi köyden. Getirebildiğimi getireyim. Kayınvalidem yağ siparişi falan vermişti. Olmadı akşam arabayla gideriz. Geri kalanlarını alırız. Öyle arkadaşlar, yani oturduğum semte, mahalleye kadar bu durum sıçradı. O yüzden dışarıya çıkmamaya özen gösteriyorum. Şimdi zaten dışarıya çıkarken maskemi falan her şeyimi takacağım. Dezenfektan var yanımda, devamlı taşıdığım. Şu montumun cebine koyacağım. Hiçbir yere dokunmadan, doğru düzgün nefes almadan kendimi annemlere atacağım. Bir saat durup hemen eve geleceğim zaten. Markete falan da inmemeye çalışıyorum. Zaten Mert'le ikimiz aynı anda bir yere gitmemeye çalışıyoruz. Ben gidiyorsam markete, o evde, o <laughs> gidiyorsa ben evdeyim. O şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Zaten marketlik bir işimiz yok. Allah'a şükür evimizde her şeyimiz var. Stok da yapmadık bu arada. Bu stok yapanları da anlayamıyorum.
Bilmiyorum, bana çok saçma geliyor. Paranız var, stok yapıyorsunuz. Parası olmayanlar var, alamayanlar var veya stok yapmak istemeyenler var. Ben mesela Allah'a şükür alabilecek durumdayım ama stok yapmıyorum. Neden? Çünkü benden bir başkasının da gerçekten ihtiyacı olabilir. Yani aldığınız bir şeyden 5-6 paket almak zorunda değilsiniz ki. A101'e, BİM'e gidiyorum, şoka gidiyorum. Yemin ediyorum hiçbir şey yok arkadaşlar. Meyve sebzeden başka dondurulmuş ürün bile bırakmamışlar. Ben gerçekten inanamıyorum, bilmiyorum. Biz bakın o gün market alışverişi de çektim size. Evimde mesela şu kadar bulgur kalmış. Ben gidip de ekstradan 2 paket daha bulgur almadım. O bulgur bana yeter zaten. Hani abartmanın bir anlamı yok. Artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Online'dan sipariş verebilirsiniz veya atıyorum yani şu an bulgur da yemeği ver. Yani evinde makarna vardır. Makarna ye? Makarna yoksa pirincin vardır. Onu ye. Bu kadar stoklamanın anlamı nedir? Ben bilmiyorum ki. Herkesin maddi durumu bir değil. Veya herkes onu yapanlar gibi, o düşüncesizliği yapanlar gibi düşüncesiz değil. O yüzden biraz lütfen empati kurun. Ona göre davranın. Milletin ev kirası, faturaları var. Böyle bir anda sizler gibi bütün bütçesini markete yatıramayabilir, stok yapmak istemeyebilir. Bakın şu an birçok yer kapatıldı. Uzun bir sürede kapalı kalacak ve çalışanların maaşından kesilecek çoğunun vardı. Bunu da söyleyeyim. Kirada oturanlar var, faturası olanlar var. 2 haftalık maaşları kesilecek neredeyse. Yani o yüzden bilmiyorum, bana çok şey geliyor, abes kaçıyor. Ne bileyim, hepimizi düşünceye davet ediyorum. Gerçekten insan olmaya davet ediyorum. Bu kadar panik yapıp da başkalarını mağdur bırakmayın. Bir laf vardır ya, komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir gibi. Belki şu an yanlış kurmuş olabilirim. Bu laf aklınıza gelsin. Yani gerçekten markete gidip o arabaları doldururken bazılarının aklına bu laf gelsin. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Annemlerden çıktım. Tereyağımı falan aldım. Anneannem tereyağı yollamış bana sağ olsun. Ivır zıvırlarımı aldım. Kayınvalidem de yağ sipariş vermişti. Şimdi kayınvalidemlere geçeceğim. Ondan sonra da eve geçeceğim. Ay, herkes maske takıyor burada arkadaşlar. Herkes. Umarım atlatırız bugünleri de gerçekten.
Herkese ikinci günden merhaba. Şu an saat 3.30, bayağı geç oldu. Ben evi topladım, işte her tarafı sildim, toz aldım, kapılara varana kadar sirkeli suyla sildim. Biraz mutfağa giriştim. Uzun süredir mutfağa böyle dolaplarını silmiyordum, iç dış. Onları sildim ama video çekemedim. Çünkü video çekerken rahat olmuyor arkadaşlar. Hem açıyı ayarlayayım hem iş yapayım. Maalesef ki daha yorucu oluyor ve ekstra uzun sürüyor. Şimdi ben bir kahve molası vereceğim.
Kahvemi içtikten sonra da halı sileceğim. Nerenin halısını sileceğim? Girişteki halıyı sileceğim. Bir de oturma odasının halısını sileceğim. Hemen gösteriyorum neden sileceğimi sizlere.
Biliyorsunuz ki ben buraya küçük yuvarlak gri bir halı almıştım. Onu şu Mert'in odasına koydum. Biliyorsunuz bizim evde hem Mert'in odası var hem benim odam var. Ama buralar hep değişecek. Şu an ben size hiçbir şey söylemiyorum. Yazı bekliyorum. Eğer aklımızda bir şeyler var, onlar olmazsa bir şeyler yapacağız ama dediğim gibi söyleyemiyorum şu anda. Çünkü söylediğim zaman olmuyor. Açıklama yapmak zorunda vesaire kalıyorum. Yaza kadar bekliyorum şimdilik. Burası benim kendi odam. İşte makyaj yaptım, çantalarımın olduğu vesaire. Öyle bir oda yani. Boşta bir odamız olduğu için kendime bir oda yaptım. Bu oda diyorum ya. Bu halı benim oturma odamdaydı biliyorsunuz ki. Onu bu odaya aldım. Buradaki halıyı Mert'in odasına aldım. <laughs> Mert'in odasındaki halıyı da oturma odasına aldım gri. Çünkü bu çok kir belli eden bir şey arkadaşlar. Yani saçım falan döküldüğü zaman direkt belli ediyor oturma odasında. Günde 2-3 kere evi süpürmek zorunda kalıyorum o yüzden. Onu buraya koydum. Burada daha rahat olacak benim için ki bence gayet de güzel oldu. Dediğim gibi burası misafir odası değil, bir şey değil. Gelen misafirlerimi bu odada ağırlamıyorum. Bana ait bir yer. Bu yine aynam şeye geçecek. Oturma odasına geçecek. Burada kalmayacak. Akşam Mert geldiği zaman bir markete indi. Akşam dediğim daha doğrusu markete indi, bir şeyler alıp gelecek. Maalesef ki evden çıkamıyoruz biliyorsunuz ki. Bu ayna posta birlikte yine oturma odasına gidecek. Ben oturma odasında aynayı beğeniyorum, seviyorum. Tercih edenler vardır, etmeyenler vardır. Yine bu çiçeği de aynanın önüne koyacağım. Oradaki mumluklarımı da buraya getireceğim. Ne yaptığım zaman size gösteririm. Burada zaten bir değişiklik yok. Yine aynı şekilde duruyor. Şimdi oturma odasını göstereyim. Evet, zaten benim bu halım ilk evlendiğim zaman yine oturma odamın halısıydı. Ama ben beyaz istediğim için kaldırmıştım bunu. Yan odaya sermiştim buraya. Buraya yeni halı almıştım. Şimdilik yine bunu serdim, griyi. Dediğim gibi ufak tefek değişiklikler olacak duruma göre zaten sizler de eğer yaparsak şahit olursunuz. Yine masamız burada. Yani ekstra bir şey değiştirmedim. Sadece burada halıyı değiştirdim ama bunu silmem gerekiyor. Çünkü geçen gün kahve dökülmüştü. Onu sileceğim. Hazır dedim bu halıyı siliyorken tek orasında leke var zaten. Şu girişteki halıyı da sileyim. Çünkü direkt kapının orada olduğu için kirleniyor. Bir de biz ayakkabılarımızı şuraya koyuyoruz. Ayakkabılık olmasına rağmen. <laughs> Bunu da sileceğim. Başka da bir şey yapmayacağım zaten. Yerleri falan sildim dediğim gibi. Burada gördüğünüz gibi bununla yaşıyoruz yani. Gerçekten Mert yeni aldı.
Arkadaşlar <laughs> çok dikkat edin. Gerçekten çok dikkat edin. Ben aşırı korkuyorum bugünlerde. 600 lira falan yükseldi şu anda. O yüzden bir tık tırsıyorum. Şu koltuğu azıcık iteyim. Yerleri sildiğim için koltukları biraz öne çekmişim. Burası böyle oldu dediğim gibi.
Ben şimdi kahvemi de yaptım. Kendi odama bir keyif yapacağım kahvemle birlikte. Ondan sonra da silme işlemine geçeceğiz. Biraz kendimi yorgun ve bitkin hissediyorum. <laughs> Gerçekten bu yani kaçıncı günüm bilmiyorum artık, bir haftadır falan evdeyim. Ve devamlı kendimi temizliğe verdim malum. Devamlı sirkeli suyla bir yerleri siliyorum. Devamlı Domestos kullanıyorum. Marketlerde Domestos ve sirke yok. Bulamıyoruz burada hiçbir yerde. Bilmiyorum ne yapacağız arkadaşlar. Vallahi çok büyük sıkıntı.
Ben şimdi halılarımı sileceğim. Suyunu hazırladım. Normalde halı silerken ben farmasinin genel temizleyicisi var ya, ondan kullanıyordum. Ama şu an elimde maalesef ki yok. Bir de şey kullanıyordum. Ondan da yok. A101'de Naspirin var ya, leke çıkartmada falan çok güzel işe yarıyor. Ondan da maalesef elimde kalmamış. Sanırım markete mecbur ineceğim. Hem temizlik malzemeleri almam lazım. Elimde tükendi. Hem de Viledam'ın başlığından almam lazım. Ucundan yani. Ay su kendi kendine aktı. Kaç gündür, bir haftadır elimde siliyorum. Başı çok artık mahvolmuştu. O yüzden çöpe attım. Bir haftadır da yerleri elimde siliyorum. Artık bel ağrısı yapmaya başladı bende. Günlük ev sildiğim için mecburen. O yüzden başından almam lazım. Mecbur bana market yolu görünüyor arkadaşlar. Gitmek istemesem bile. Şimdi suyunu hazırlayacağım. Beyaz sirke koyacağım biraz. Yine de halıyı silerken bile. <laughs> Ondan sonra bu Bingo'nun Mutlu Yuvam var. Yüzey temizleyici. Aslında Vernel'inden elimde yok galiba. Vernel'inden koy bir saniye ya. Bundan koysam mı bir şey yapar mı halıya bilmiyorum ki. Aman ne yapacak ki en fazla. Güzel koksun diye biraz Vernel koyacağım. Vernel diyorum işte, anladığınız yüzey temizleyici. Normal Vernel de koyabilirdim ama daha sonra ben de bir Fakir markası bir de Vanish markasının böyle halı silme deterjanı var. Vanish'i kullanacağım. Kahve lekesi olduğu için. O farmasi olsaydı hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Sadece onu siliyorsunuz ya da aspirin olsaydı. Biraz bol uyguluyorum. Ben lifle siliyorum bu arada halılarımı. Şimdi lifimi de alıyorum, halı silme lifimi.
Umarım bu leke çıkar. Olmadı dediğim gibi markete ineceğim zaten. Naspirin alacağım. Onunla çıkartmaya çalışırım. Bu arada fark ettiyseniz eşofman giydim. <laughs> Kotlarımı falan hep yıkadım. Hepsini.
Şimdi şunu güzelce bir köpürtelim. Bayağı kahve lekesi var yani halının o tarafında. Ben dökmüştüm bu arada. <laughs> Mert'e suç atmak istemiyorum. Ben dökmüştüm. Bu benim halı silme lifim. Normalde o tül gibi lifler var ya, onlardan da kullanıyordum ama onu attım çöpe, bayağı kötü olmuştu. Bunu sadece halı silerken kullanıyorum. Çıkıyor gibi ama umarım tamamen çıkarsın. Şimdi ben burayı sildim. Balkon kapısını falan açacağım. Ay, saat çok geç olmadan markete ineceğim. Girişin halısını artık yarın silerim. Çünkü saat 6'ya geliyor şu anda galiba.
Saat şu anda 5.
Bir saniye. 5.30. O yüzden orayı yarın silerim. Bugün şimdi hemen markete gideyim. Alacaklarımı alayım. Hemen eve geleyim. Ondan sonra da yemek yapalım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçi Mert bir şey yapma dedi. Atıştırırız dedi ama bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Şimdi bu suyumu götüreyim banyoya. Şöyle halı gayet güzel oldu ve burası çok güzel kokuyor şu anda. Ben şimdi bulaşık makinemi de çalıştırdım. Ve dışarıya çıkıyorum. Şöyle kendimi sarayım. Ay, güneş var ama hava soğuk gibi. Vallahi hiç markete inesim yok ama mecbur ineceğim arkadaşlar. Özel almam <laughs> gereken şeyler de var. Mecbur inmem gerekiyor. Bana kalsa vallahi hiç evden çıkmadan durabilirim ki zaten evcimen bir insanım biliyorsunuz. Seviyorum devamlı evde durmayı. Hadi bakalım. Kazanız mübarek olsun. Hemen A101'e gideceğim, evimin yanındaki. Artık bulabildiğim şeyleri bulacağım. Villadan ucunu almaya gidecektim ama onun için biraz daha yukarıya çıkmam lazım. Bilmiyorum, enerjime bağlı. Eğer çıkabilirsem alacağım. Çıkamazsam da bilmiyorum, Mert'e yarın falan aldırırım.
Half of my heart is in Havana, ooh, na, na.
Ben şimdi marketten geldim ama yani inanın ki ihtiyacım olan hiçbir şey bulamadım doğru düzgün. Yine bir şeyler aldım ama dediğim gibi asıl istediklerimi alamadım. Her markete gittiğimde bez aldım biliyorsunuz artık. <laughs> Yine bez aldım. Çok sık kullanıyorum. Yapabileceğim bir şey yok yani. Bir tane böyle hamur yoğurma leğeni aldım. Benim elimde vardı ama ben onu toz almak için kullanıyorum. Yani o amaçla almamıştım zaten, öyle söyleyeyim. O yüzden bir tane bundan aldım. 6,5 liraydı. Fiyatı uygun zaten A101'de. İki tane çubuk kraker aldım. Akşamları çayın yanına yiyoruz. Şundan bulamıyorum arkadaşlar A101'de. Yani kalmıyor hiçbir yerde. Bu arada ellerimi falan yıkadım. Şimdi bunları da sileceğim <laughs> yerleştirirken söyleyeyim. Poşeti koyduğum yerleri falan da hemen tezgahın üstüne sileceğim.
Bulamıyorum. Bir bulsam böyle 10 tane falan stoklayacağım eve. En çok yediğim şey olabilir. Çok seviyorum bunu. Bir tane Fairy aldım. Bitmişti benimki. Gördüğünüz gibi stoklamadım yani. <laughs> Bir tane petibör aldım. Bisküvili bir şey yaparım. Bisküvili pasta yaparım. 2 tane süt aldım. Bizim evde süt çok tükeniyor. Hem gevrek çok yiyorum. Hem kahve içiyorum. İşte hem böyle tatlı türü yaptığım zamanlarda soğuk kahve yapacağım. Bilmiyorum, biraz daha zamanı var gerçi. Şimdi çok böyle soğuğa yüklenmeyelim. Çünkü soğuk tüketmememiz gerekiyormuş. Islak mendil kalmamıştı. Böyle bir marka vardı. Sensitive diye okunuyor galiba. Bilmiyorum. Bu aralar bütün takipçilerim TDK'da çalışıyor sanırım. Bütün dediklerimi düzeltiyorlar. Teşekkür ediyorum. <laughs> Böyle üçlü vardı. Bundan aldım mecbur. Evde puding vardı. Biliyorum bir tane. Ama iki tane daha aldım. Puding de çok yiyoruz. Ondan sonra eldiven aldım. Ben aslında eldiven kullanıyordum önceden. Ama bulamıyorum eldivenimi. O yüzden bir tane aldım. Artık böyle banyoyu falan temizlerken eldiven kullanacağım. Çünkü her gün her gün çamaşır suyu, cif falan derken ellerim kurumaya başladı. O yüzden bir de dondurma aldım.
Taradı da.
Ben tatlı pek sevmiyorum. O yüzden böyle dondurma tarzı şeylerle geçiştiriyorum. Dediğim gibi evet, soğuk yemememiz gerekiyor ama şu sıralar tatlı ihtiyacım var. Onu da mecburen dondurmayla gidereceğim. Arkadaşlar bu kadar şey aldım. Hiçbir şey yok yani şu anda ve 80 lira para harcadım. 85 lira. Hatta 90 lira değil, 85 küsür. Ama gelin görün ki tencereye koyup yemelik hiçbir şey yok. Bilmiyorum, her şey çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Ben şimdi hemen bu paketleri silip yerine kaldırıp hemen tezgahımı çamaşır suyuyla sileceğim. Daha sonra hemen ellerimi yıkayacağım. <laughs> Gerçekten bayağı bu aralar psikopata bağladık. Şurada sabahtan elimde yıkadığım bulaşıklar vardı. Onları kaldıracağım. O sırada bulaşık makinemin bitmesini bekleyeyim ve fırınımı temizleyeceğim. Fırınım bayağı battı bu aralar. Çok fırın yemeği yaptığım için temizlemedim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Bir yalan söylemeyeyim, doğruyu söyleyeyim. Fırınımı temizleyeceğim. O kadar. O zaman bilmiyorum nerede görüşürüz. <laughs> Bir yerlerde görüşürüz bir şeyler yaparken. Bugün artık yapacak bir işim yok. Dediğim gibi fırını temizleriz. Yıkanacak çamaşırlarım var. Onları yıkarım. Yine banyoyu temizleyeceğim. Ben normalde günde işte bir sabah uyandığımda banyomu temizliyordum. Bir de akşam yatarken temizleyip yatıyordum. Öyle bir kendime düzen oluşturmuştum. Şimdi gün içinde 4-5 defa maalesef ki klozeti ve lavaboyu temizliyorum. Çünkü çok sık kullandığımız bir yer banyo. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Ve dış kapının kulpunu falan çok sık silmeye çalışıyorum. Gün içinde eve girip çıktığımız için. Öyle.
Dizim varmış ve Allah'tan saat 9 daha yeni başladı büyük ihtimal. Bu Hizmetçiler dizisini izliyorum. Söylemek istedim. <laughs> Herkese pazar günden merhaba. Ben şimdi markete ineceğim. İnmek zorundayım. <laughs> Bir şeyler alacağım. Vallahi alıyorum alıyorum ama ertesi gün yine bir eksik çıkıyor. Mecburen yine inmek zorunda kalıyorum. O yüzden hemen evimin en yakınındaki markete ineceğim, A101'e. Hemen alacaklarımı alıp evime çıkacağım. Bir saniye. Buzluktan köfte çıkartacaktım, bak unuttum. Evimi topladım ettim. Bugün bayağı bir uyumuşuz. Mert bir aydır falan evde. İşe gitmiyordu. Bu durumlardan dolayı zaten artık gidemiyorlar da. Şurada köftem vardı, onu çıkartayım. Evde olduğu için de Mert 7'de 8'de uyanan insan. Yani saat kaçta yatarsa yatsın, sabahın 5'inde uyusun, yine 8'de ayakta olur hep. O yüzden bir aydır böyle devamlı erken kalkıyorduk. Bugün artık dedim ki ben erken kalkmayacağım, uyuyacağım. Saat 1'e kadar uyudum bu arada. Mert de 7'de kalkmış, biraz takıldı falan. 10.30 gibi yanıma geldi bir daha. Bir uyumuşuz onunla birlikte işte. Bir de uyandık. Bugün öyle bir tatil verdim kendime. Sonra kalktık işte kahvaltı falan filan derken evi falan topladım. Saat 4 oldu. Şu anda markete gideceğim. Hemen eksiklerimi alacağım ve evime geri geleceğim. Şimdi yine marketten geldik. Her gün evde olunca devam bir şeyler yiyoruz. Hemen aldıklarımı göstereceğim. Oh, yoruldum. Kuru fasulyem bitmişti. O yüzden kuru fasulye aldım. Stok yapmadan bir tane. Cips aldık. Yufka aldım, sigara böreği sarıp buzluğa atarım diye. İrmik aldık. Mert akşam irmik tatlısı yapacakmış. 2 tane çiziviç, bir tane çikolata akşam çayın yanına yine güzel oluyor. <laughs> Bir de şekerpare tatlısı almış böyle. Çöp poşeti aldım. Evde az kalmıştı. Biraz şöyle açık mantı aldık. Yine pirincim bitmişti. Aa, bu patlak. Stok yapmadan bir paket aldık. Özellikle vurguluyorum buraları. Yine unum az kalmıştı. Un aldım. Bir paket makarna aldım. Kola. Biraz patates ve domates.
Daha sonra yumurta aldım. Yine yumurtam da az kaldı. Sabahları kahvaltıda hep yumurta yapıyoruz. Biraz peynir. Biraz tulum peynir. Bu aralar tuluma sardık. Ondan sonra buralar hep silinecek şimdi. Muz aldım. En çok tükettiğimiz şey. Ekmek aldım. Peçetem bitmişti. Peçete. Şöyle bulaşık süngeri. Dün 3 paket ıslak mendil aldım ama yine bir tane daha aldım. Çok sık kullanıyorum ıslak mendili. Bir tane klozet için koku. Charleston biber. Bir de bu Bingo'nun yumuşatıcısını aldım bu sefer. Kokusu güzeldi. Evet, güzel. Bu sefer de bunu deneyeceğim. Ve ben artık burada kapanışı yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Ben hemen şimdi bunları silip kaldıracağım. Tezgah sileceğim. Ellerimi dezenfektan edeceğim. Daha sonra da akşam yemeği hazırlayacağım. Köfte çıkarttım bugün. Köfte patates, böyle ekmek arası salata falan o tarz bir şey yaparız. Aç değiliz fazla. Dediğim gibi gün içinde hep evde olduğumuz için devamlı tıkınıyoruz. <laughs> O zaman hoşçakalın. Instagram adresimi de ekrana yazıyorum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
You just want attention. You don't want my heart.
Şimdi kapıya iniyorum. Babam pancar çorbası getiriyormuş bana. Ben o taraflara geçmeyeyim diye arabayla getiriyor hemen. Sağ olsun. Mert de irmik tatlısı yapıyor yukarıda. Oh.
Para que te acuerdes si no estás conmigo. You know I love it when the music's loud, but come on, strip that down for me, baby. Now there's a lot of people in the crowd, but only you can dance for me. 'Cause I like me better when I'm with you. I like.